Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Mobile Legends Bang Bang oynuyoruz. Şu an açılıyor. Neyse hadi biz geçelim. Arkadaşlar da videoya geçelim. Ne? Bir ne ya? Git. Tamam, klasik. Oyuna başla. Arkadaşlar şu an giriyoruz. Giriş. Ben Layla'yı seçmek istiyorum.
Ready, go!
Arkadaşlar şu an maça girdik. Bizim takım güzel. Mia var karşı takımda.
Welcome to Mobile Legends.
Arkadaşlar şimdi alan hasarı.
Enemy reaches the battlefield. Smash them. All troops deployed.
Arkadaşlar savaş başlamıştır ama
Keep it up until you're as brilliant as me. We can do it. Executed. First blood. Keep it up until you're as brilliant as me.
arkadaşlar şu an öyle bir savaşıyoruz ki. Şu kuleyi şu an
We can do it.
yıkmak istiyorum kuleyi. Ben kaçayım en iyisi. Selam. Allah.
Brilliant as me.
Mia.
Al sana Mia. Al. İşte bu kadar arkadaşlar. Al.
We can do it.
Al bakalım. Ölüyorum be. Öldüm arkadaşlar be. Katil ya. Katil beni öldürmek neymiş göreceksin sen.
Brilliant as me.
Arkadaşlar şu an iki kule. Yok bilmiyorum da siz onu boş verin. Arkadaşlar çok canım gitti şu an.
We can do it.
Ani hasar.
Time to shine until you're as brilliant as me.
Of. Güçlü gibi.
We can do it.
Canım az. Arkadaşlar gidip görmemeleri için.
Keep it up until you're as brilliant as me.
Selamun aleyküm. Al sana. Hemen üstüme ışınlanmam lazım benim arkadaşlar.
We can do it.
Tam ışınlandım. Yanımda olsun. Gidiyorum.
Keep it up until you're as brilliant as me. We can do it.
Şunları bir geçeyim ben. Yenilenme.
Keep it up until you're as brilliant as me.
Bir kule ölmek üzere. Allah. Ben öldüm ama. Öf ya, 5 kere kaç kere ölmüşüm? 2 kere ölmüşüm, 2 kere öldürmüşüm. Arkadaşlar şimdi bunları öldürmeye çalışıyorum da az çok çalışıyorum. Al. Al.
Keep it up until you're
Ya üf ya. Bu niye bu kadar az vuruyor ya?
We can do it.
Arkadaşlar koşuyorum şu an. Aldım bir tane daha. Gel kanka gel. Gel kanka. Şunları alt edem.
Keep it up until you're as brilliant as me.
Ninja.
We can do it.
Arkadaşlar ben niye versem ki? Ben biraz bekleyeyim.
Keep it up until you're as brilliant as me.
Ben ani hazır. Yenilenme. Öldürdüm kuleyi. Bir kule öldürmüşüm. Arkadaşlar üstüme ışınlanmam lazım. Işınlandım. Allah can alacaktım değil mi?
Until you're as brilliant as me.
Ben yan taraftan gitmeyeceğim. Bir taktik yapacağım. Şuradan gideceğim.
We can do it. Keep it up until you're as brilliant as me. We can do it.
Öldürdüm.
Until you're as brilliant as me. Killing spree. We can do it.
Gerizekalı bu karakter. Arkadaşlar, bu turu bitirmek istiyorum.
Request backup. Launch attack. Request backup.
Arkadaşlar şu an üstümdeyim. Ve bayağı ilerledik. Ortadan gidiyorum.
Brilliant as me.
Ortadan gidiyorum ki öldürebiliyorum kuleleri işte. Gel bakayım. Sen gel bakayım. Bir daha gel, bir daha gel. Öldüm arkadaşlar ya. Ama kuleye az kaldı ha. Arkadaşlar bir sürü güç aldım. Arkadaşlar ölmüş yine. Bu da ölmüş. Ve kazandık arkadaşlar. Kazandık. İşte bu kadar. Victory. İşte bu kadar. Devam et. Savaş alanı temizleniyor. Lütfen bekle diyor arkadaşlar. Ve işte maçımız bitiyor. 36'ya 17. Günlük görevler. Hadi neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Hadi görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.